Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde ana ve babanın evlat üzerindeki haklarından bahsedeceğim inşallah. Muhterem kardeşlerim, malumunuz bizlerin üzerinde en çok hakkı olan ana ve babadır. Anamız ve babamız dünyaya gelmemize vesile olmuştur. Özellikle anamız 9 ay bizi karnında taşımıştır. Doğum sancıları çekmiştir. Daha sonra bebekliğimiz döneminde bizler için uykusuz kalmıştır. Geceleri uykusunu bölerek bizi kalkıp emzirmiştir. Daha sonra da ana ve baba malum evlatları için yapmadıkları fedakarlık kalmaz ve kalmamıştır. Dolayısıyla ana ve baba sevgisi başka bir sevgi olmalıdır. Ve ana ve babaya gösterilecek hürmet, saygı ve sevgi her şeyin üzerinde olmalıdır. Bu mevzuda Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bizleri uyarıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ana ve baba hakları üzerinde o kadar çok durmuştur ki bu mevzuda belki sayılamayacak kadar hadis-i şerif vardır. Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretleri İsra suresinin 23. ayetinde bu mevzu ile ilgili şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh. Rabbin kesin olarak şunları emretti. Ancak kendisine ibadet edin. İbadeti ancak ve ancak Allah'a yapın. Ve bil valideyni ihsana. Ana ve babaya da güzellikle muamele edin. İbadeti Allah'a yapın. Ana babaya da güzellikle muamele edin. İmma yeblughanne indekel kibera ahaduhuma ev kilahuma. Eğer onlardan biri veya ikisi yanında ihtiyarlık haline ulaşırsa, yani ana ve babanızdan birisi veya ikisi yanınızda ihtiyarlayacak olursa, artık işini göremeyecek hale gelir ise, sizlere muhtaç duruma düşerse, فَلَا تَكُلْ لَهُمَا اُفِّنْ.
Sakın ha onlara öf bile demeyin diyor Cenab-ı Allah. Sevgili kardeşlerim, biliyorsunuz bir şeyden hoşlanmadığımız zaman tepki gösteririz. İşte anamızın ve babamızın halinden, hareketinden velev ki hoşlanmasak bile, hoşlanmayacak duruma düşsek bile Allah-u Zülcelal sakın ha diyor onlara öf bile demeyin. Felâ tekullehumâ, onlara demeyin. Öf, üffin, üf bile demeyin onlara diyor. Yani hoşnutsuzluğun en hafifi olan üf kelimesini bile onlara karşı kullanmayın diyor Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretleri. Ve lâ tenherhumâ, ve onları azarlamayın diyor. Sakın ha onlara üf bile demeyin ve ananızı babanızı azarlamayın. Ve kullehuma kavlen kerime. İkisine de iyi ve yumuşak söz söyleyin. Yani konuşurken onları kıracak şekilde konuşmayın. Yumuşak yumuşak konuşun. Onların hoşuna gideceği şekilde konuşun. Onları azarlamayın ve onlara karşı son derece kibar olun, iyi olun, güzel olun diye Allah-u Zülcelal ve Kemal Hazretleri bizlere emir buyuruyor sevgili kardeşlerim. Bu mevzuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor sevgili kardeşlerim. Len yecziye veledun validehu hatta yecide lehu memluken feyeşteriyehu feyatikahu. Hiçbir evlat ebeveyninin hakkını tam olarak eda edemez, ödeyemez. Hiçbir evlat ana ve babasının hakkını tam olarak kesinlikle ödeyemez. Hatta yecidehu memluken feyeşteriyehu feyatikahu. Hatta diyor babasını esir pazarında satılırken görse de onu satın alıp azat etse bile. Sevgili kardeşlerim, malumunuz eskiden kölelik vardı. Bir insan için köle olmak en kötü bir yaşayış şeklidir. En kötü bir haldir. Hiçbir hakkı yoktur kölenin. Ne emredilirse ona, onu yapar. İşte Peygamberimiz buyuruyor ki, ananızı veya babanızı Köle pazarında satılırken görseniz de onu satın alıp kölelikten kurtarsanız, normal bir insan haline getirseniz bile yine babanızın hakkını veya biraz genişletecek olursam ananızın hakkını ödeyemezsiniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki ana ve baba hakkı evlat üzerinde çok sevgili kardeşlerim, hem de pek çok. Ana ve babamızın rızasını kazanmamız, hoşnutluğunu kazanmamız gerekir sevgili kardeşlerim. Çünkü bir hadis-i şeriflerinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyuruyor. Allah'ın rızası ebeveynin rızasındadır. Allah'ın rızası ana ve babanın rızasındadır. Onların gazabı da Allah'ın gazabını icap ettirir diyor. Demek anamızın ve babamızın rızasını kazanırsak, anamız ve babamız Allah razı olsun senden oğlum, senden çok memnunuz diyecek olursak, Allah'ın da rızasını kazanmış oluyoruz. Allah'ı da tabiri caizse memnun etmiş oluyoruz. Ama anamızı ve babamızı gazaplandıracak, kızdıracak olursak, Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretleri'nin de gazabını üzerimize çekmiş oluruz sevgili kardeşlerim. Başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor sevgili kardeşlerim. Birisi Peygamberimize gelerek, ey Allah'ın Resulü, insanlar içinde en çok hizmet ve saygı göstermeye layık olan kimdir dedi. İnsanların içinde hani insan, çeşit çeşit insan var. Komşumuz var, kardeşimiz var, kral var, cumhurbaşkanı var, bakan var, şu var, bu var. Çeşitli insanlar var. Bütün bu insanların içinde en fazla kime hürmet göstermemiz lazım diye sahabe-i kiramdan birisi Peygamberimize sordu. Hazreti Peygamber "Kâle ummuke" dedi. Anandır. Kâle sümme men? Adam sonra kim dedi? Kâle ummuke. Peygamberimiz gene anandır dedi. Kâle sümme men? Sonra kimdir dedi o zat.
Kâle ummuke, gene anandır dedi. Bu sefer dördüncü defa sordu. Kâle sümme men, sonra kim ya Resulallah? Yani anamıza hürmet edeceğiz, anamıza hürmet edeceğiz, anamıza hürmet edeceğiz. Üç defa tekrarlanıyor. Ama sonra kim? Yani bunun sonu nereye varıyor? Sonra kim? Kâle, Hazreti Peygamber buyurdu ki, Ebuke, babandır. Bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz sevgili kardeşlerim. İnsanların içinde en fazla hürmet etmemiz, en fazla saygı göstermemiz, en fazla yardımda bulunmamız kişi anamızdır. Sonra dördüncü derecede de babamızdır. Demek ki ana hakkı babadan 3 defa daha fazla sevgili kardeşlerim. Gerçekten de öyledir. Yani aklında düşünecek olsak, karnında 9 ay bizi taşıyan anamız, memesini çıkarıp bizi emziren anamız, gece uykularını terk edip bizi ağladığımız zaman uykusunu bölüp memesini verip bizim karnımızı doyuran anamız. Hülasa ana hakkı elbette babadan çok daha fazla sevgili kardeşlerim. Onun için anaya hürmet babadan da fazla ileriye geliyor. Babadan da fazladır ana hakkı sevgili kardeşlerim. Biri gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, ben dedi ya Resulallah büyük bir günah işledim. Acaba tövbeden bir nasibim var mı? Yani tövbe edersem bu günah affolur mu? Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Anan var mı? Hayır ya Resulallah, yok dedi. Peki teyzen var mı dedi. Var ya Resulallah dedi. Öyleyse teyzene iyilikte bulun dedi. Bu hadis-i şeriften ne anlıyoruz? Anamıza hürmet, anamıza saygı bizim günahlarımızın tövbe ettiğimiz zaman affına vesile oluyor sevgili kardeşlerim. Ana hakkı o kadar büyük ki eğer anamız sağ değilse, anamız vefat etmiş ise anamızın hürmetine teyzemize yapmış olduğumuz iyilik, ihsan gene günahlarımızın affına vesile oluyor sevgili kardeşlerim. Ana hakkı bu kadar değerli, bu kadar kıymetli, bu kadar çok sevgili kardeşlerim.
Akla şu gelebilir şimdi. Diyeceksiniz ki hocam doğrudur. Ana hakkı, baba hakkı çok büyük. Ancak anamız sağ değil, babamız sağ değil. Onlar vefat etti. Onların ölümünden sonra da bizim onlara karşı bir görevimiz var mı? Yapacağımız bir şey, yapabileceğimiz bir şey var mı diye aklınıza gelebilir. Nitekim sahabe-i kiramdan birisi, ey Allah'ın Resulü diyor, öldükten sonra baba ve anneme yapacağım herhangi bir iyilik var mı diye soruyor. Peygamberimiz evet diyor. Onlara dua etmek, ikisi için Allah'tan af dilemek, öldükten sonra sözlerini yerine getirmek, ancak ikisiyle varılan sıla-i rahim, yani akraba ve arkadaşlarına ikramda bulunmak onlara karşı görevlerimizdir diyor. Şu halde eğer anamız ve babamız vefat etmişse sevgili kardeşlerim, onlar için Allah'tan af dileyelim. Ya Rabbi, anamın ve babamın şüphesiz günahı vardır. Onların günahlarını affeyle, ibadetlerini kabul eyle, mekanlarını cennet eyle, kabirlerini pür nur eyle diye Allah'a dua edelim sevgili kardeşlerim. Eğer hayattayken şunu yapın veya şunu yapmayın diye vasiyette bulunmuşsa anamızın babamızın o vasiyetini, o söylemiş olduğu sözlerinde gereğini yerine getirelim. Bir de anamızın ve babamızın dostları vardır. Akrabaları vardır ki bizim de akrabamız sayılır. Anamızın, babamızın akrabalarına, amcalarımıza, teyzelerimize ihsanda bulunalım, iyilikte bulunalım, onları ziyaret edelim. Akrabalıktan da öte babamızın akraba olmayan veya anamızın akraba olmayan ihtiyar dostları vardır. Onları ziyaret edelim, onların duasını alalım sevgili kardeşlerim. Böylece anamıza ve babamıza karşı görevimizi yapmış oluruz. Sevgili kardeşlerim, ana ve baba hakkı o kadar çok önemli ki son olarak bir hadis-i şerif mealen okuyayım. Birisi, sahabe-i kiramdan birisi diyor ki, ya Resulallah, ana ve babanın evlat üzerinde ne hakkı vardır? Yani hakkı nedir?
Bu soru karşısında Hazreti Peygamber kâle buyurdu ki huma cennetuke ve naruke. Onlar senin ya cennetin veya cehennemindir. Yani ne demek? Onlara iyilik yaparsan, yani anana ve babana iyilik yaparsan cennete girersin. Onlara kötülük yaparsan cehenneme girersin. Şu halde sevgili kardeşlerim, günahlarımızın affını istiyorsak, netice olarak cennete girmek istiyorsak, cehennem ateşinden bu vücudumuzu kurtarmak istiyorsak, anamıza ve babamıza iyilik yapalım, iyilikte bulunalım, onların rızasını kazanalım, onların duasını alalım. Onlar bize evladım Allah senden razı olsun diyebilsinler sevgili kardeşlerim. Bunu dedirttiğimiz an Allah'ın da rızasını inşallah kazanmış oluruz. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun.